Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Biraz tavukların sesi çok geliyor. O yüzden biraz bağırarak konuşacağım. Kümesimizde tekrardan bir düzenleme yaptım arkadaşlar. Bugün de yapabilirsem pineklerimi değiştireceğim. Bu ahşaplar ömrünü doldurdu arkadaşlar. Şöyle bayağı bir kümesi dün temizledim. Folluklarımı düzenledim. 9 adete çıkarttım sayısını. Şurayı da sökeceğim birazdan. Şuradaki sulukları söktüm arkadaşlar. Diğer videolardan izlerseniz donmuşlardı. Don olduğu için patlamışlar, kırılmışlar. Tekrardan bir nipel suluk yapacağım. Onu da kümesin tam ortasından geçireceğim. Dün verimlerimiz %90-95 bandında. Bugün follukları değiştirdik. Bakalım verimler nasıl? Bir değişiklik olmuş mu? Zeminimize saman serdim. Kümes damlıyor, o yüzden kalın sermedim. Şu gördüğünüz bölgelerden yağmur yağdığında damlamalar oluyor. Onları ayarladım. Yemlerini verdim az önce. Şu kovadan 2 tane veriyorum. Bugün verdimse diğer gün aynı saatlere kadar yeterli oluyor. Hatta bugün saat 11. Diğer gün akşama kadar bu yem yeterli oluyor onlar için. Marka olarak CP kullanıyorum. Kesinlikle bir reklam değildir. Ama sonuna kadar tavsiye ederim. Yüksek verim almak istiyorsanız kaliteli bir yumurta yemi kullanmanız lazım. Sizce yeni pineklerimi bu köşeye mi koymalıyım? Yoksa şu duvar cephesine mi koymalıyım? Bunları da yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Geçenlerde 2 tane hayvan kaybettik arkadaşlar. Hayvanları aldıktan belli ilk başta yaz aylarında bir CRD olayından 2 hayvan daha kaybetmiştim. Ondan sonra uzun süre 4-5 ay boyunca kayıp olmadı. Yeni ilk defa kayıplarımız oldu. Onlar da şu şekilde oldu. Şu yeşil varilin içine haddinden fazla tavuk girmeye çalışıyor. Bu yüzden de bir tanesini boğarak öldürdüler. Geldiğimde hayvan boğulmuş bir şekilde içinde yatıyordu. Diğer hayvanım ise ishalden öldü. Tedavi için biraz geç kaldım. Kendi düzeleceğini bekledim. Yanılmışım.
Kendi hatamdan kaybettim. Bu arada kuluçkaya yumurta yükledik. Bir tanıdığımızın makinesine. İçindeki ırklar Astrolop var. Black, Blue, Splash. Ondan sonra Cüce Koşin var. Brahmalarımız var. Trabzon Gugullusu var. Onlar da 20 gün sonra falan çıkım olacak. Ana kucağımız hazır. Dışarıdaki çadır kuracağımız yere ayarladım. Kepçe ile tepsi ettirdim. Havaların düzelmesini bekliyorum. Düzeldikten sonra kümesimizi kuracağız arkadaşlar. Yeni alacağımız hayvanlarla bu sürüyü birbirine alıştıracağız. Burayı da civcivhane olarak kullanmayı düşünüyorum. Buraya atacağım hayvanların satışlarını yapacağım. Bir nevi üretim ve satış kümesi olacak burası arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde buraya köy civcivleri, ondan sonra astroloplar, suseksler, bu şekilde kombine bir kümes yapıp buradan ana, civciv, yarka satışı yapacağım. Sizce uygun mudur, olur mu, olmaz mı? Bu sene sezonu da çok geç kaldık civciv için. Bakacağız, neler olacağını göreceğiz arkadaşlar. Zaten çıkarttığım civcivlerin %90 alıcısı var. Yumurtayı aldığım insanlar tekrardan bize satışını yap dediler. Astrolopları kendime ayırmayı düşünüyorum. Astrolopla bir Ligorin melezlemesi yapmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Kendi hibritimizi oluşturmaya çalışacağım. Ya da Ligorin ile Rır birleşimi yapmayı da düşünüyorum. Bugünlerde bir Rır da almayı düşünüyorum civciv olarak. Denk getirebilirsem şeyle beraber alacağım. Civcivlerimin çıkımına denk getirip alacağım. Yumurta toplamaya başlayalım. Bakalım bugün verim nasıl? Ben biraz düşük olacağını düşünüyorum. Folluklarda değişiklik var. Hayvanlar birazcık strese böyle gelmezler, tavuklar özellikle. Tavuklarda stres yönetimi çok önemlidir arkadaşlar. Ani değişikliklere gelmezler bu hayvanlar. Başlayalım yumurta toplamaya. Şurayı da birazdan sökeceğim. Yani bu kadar ahşap var arkadaşlar kümeste. Egzolti kullandıktan sonra bir tane bile bit görmedim. Bir tane tintetimiz buraya yumurtlamış. Şöyle başlayalım. 2 Şuradan 4, 5. Yumurtalarımız X large dubleler arkadaşlar. Gayet büyük yumurta atıyor hayvanlarımız. Çift sarılı da atmaya başladılar. Bu şekilde devam ediyoruz. 7, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Şu anlık 57 tane yumurta topladık. Daha da yapacaklar arkadaşlar. Saat daha 11.30. Ortalama yumurtlama 11'de bitiyor. O, işte 11 diyorum arkadaşlar, pardon. 1 gibi bitiyor.
60-65'leri bulabiliyorlar. Üstüne de çıktı oluyor. 72 tane hayvanım var. Günlük ortalama ve vurarsak arkadaşlar 65'te kalıyor ortalama. Tabi bunun üstüne de çıkıyor ama 65'in altına düşmüyor. Ben bunu ortalamasını 65 olarak söylüyorum sizlere. Bunun içine kırılanlar oluyor. Hayvanlar Tintet ile Ligorin. Gayet verimli hayvanlar. Soğuk bölgelere Ligorin'i tavsiye etmeyeceğim artık arkadaşlar. Ligorin'lerde biraz hassaslık var. Ama Tintet gerçekten de dayanıklı bir hayvan. Bence Ataks'tan daha sağlam bir hayvan. Zaten verimlerini konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Verim konusunda da kendini kanıtlamış bir hayvan. Yeni kümesinde de tekrardan tintetlere yer vermeyi düşünüyorum. Çünkü memnunum hayvandan. Yumurta rengi de gayet iyi. Krem yumurta. Biraz Lohman Brown da aklımda ama Brown da bayağı bir hassas hayvan. Bence Ligorin'den bile daha hassas. Lohman Brown yaptığımda kış aylarında diğer videolarımı izlerseniz arkadaşlar kümesteki durumları görürsünüz. Soğuklukları. Brown'un bu soğukluğa dayanamayacağını düşünüyorum. Bakacağız, ona göre ayarlayacağız. Bir 200 hayvan alacağız. 72 tane de bizde var. Düz 70 diyelim. 270 hayvan. Bunlar bir kendilerini döndürmeye başladı mı 50 metrekare kümesimizin hepsini tam kapasite dolduracağız. Metrekareye 6 veya 7 hayvan gelecek şekilde ayarlayacağız. Sezonumuza giriş yapacağız. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.